Autonomy is an illusion.
Amigo.
Ben bu arabada çok güzel sprey atıyorum ya.
Arabayı mı patlattın?
Autonomy is an illusion.
Bayıl. Linkini attım Cihan.
Ha, tamam. Açık yaptın merkezi. Arkamızda iki kişi var.
Yaptım. Gördüm.
Döndü onlar kankam.
Telefonumu alabilir miyim artık?
Aha 6x buldum bu sefer.
Arkadaşlar nereye gitti?
Discord'dan mı attın kankam?
Aynen.
762'ler de gitti. Biz ne yapacağız?
Rayram. Ana haberi çıktı. Kanka valla bir red dot'ınızı alırım ya bulursanız eğer. Dikey red dot. Uzatmalı şarjör.
Aa, hiçbiri yok.
Barrel var burada da bir tane. Bir şey kalmadı, gidelim mi?
Gidelim.
Ben o şeyi alayım ya.
Ne tarafa doğru gidersek araba bulabiliriz. Ben arkaya gidiyorum.
Ben bu tarafa doğru koşuyorum. Araba var mı diyor.
Tamam. Tamam, ben de bu tarafa gidiyorum.
Enemies ahead!
Eline sağlık dostum.
Ya. Ya hay vektörüne tüküreyim seni ya. Nereden aldık bunu ya?
Ağla gözüm, ağla ağla. Ali çok ağlıyor ya.
Nereden aldık vektörü bilmiyorum ya.
Location.
Abi öleceğiz o zaman. Amigos.
3-7 de kan çıktı sadece.
Yakın mı Ali?
Aa, dibimdeydi.
Bir dakika. Sessiz. Ulan sizin Muratların mı lan bu? Pardon kardeşim, kusura bakma.
Yok be. Sanmam ya.
Ali.
Sen?
Neyse dur. Ben kendim söyleyeyim. Lan lan! Ya nasıl çaldın ya?
Ney lan?
Marked a location.
6. Ben almadım yani.
Yok yok. Var bende var, devam et.
Bura boş bırak hemen.
Amigo hala kolonya etkisinde galiba.
<laughs> Farmın oradaki şeye gidelim.
Ali bu oyuna bir yerlere gidiyoruz biz adam da bulamıyoruz hiç gene.
Eline sağlık. Buggy var burada ya abi. Patlama.
Dur dur.
Burada adam bak cenabet.
Abi safe'e ortalayıp gideceğim. Safe'de bekleyeceğim ben. Adam bulamıyoruz biz böyle ara ara ya.
Farmın oradaki şeye gideceğim ben de ya. Kanka orada kampa
Oo.
Orayı da.
gideceğim.
Aa sol. Aha dur.
Vallahi Ali gömlü adamsın.
Vurdum sesi. Ali dön buraya.
Böyle elini
Döndüm. Solda derken
Atladı önümüzden. Bir headshot iki body'si var ulan, alırdım o çocuğu. Temiz.
Buraydık iyiydi.
6x var.
geç kaldım. Geç kaldım herhalde. 6x alırım ya.
Şey var. Ne onun adı? Kompansatör var.
Şey mi?
Alırım abi kompansatörü.
Alt katta.
Aldım.
Hadi gidelim.
<sighs> Burada kalsak mı acaba? Buraya gelen olmaz mı ya? Geliyorum.
Önümüzde sarı arabası almışlar.
Oo.
O iyi. Vallahi onlar öldü ya.
Soldan geliyor.
Geliyor mu?
Ben mi yanlış aldım?
Önümdeler ya, ben duyuyorum.
Arabayı patlattılar içeride. Yaklaşın bombaları, ses kas.
Bombaladım ben. Düştü biri. Düşmedi lan, nasıl?
Çatıya mı çıkıyor?
Hayır, çatı yok orada. İkinci katı bombala ya.
Bak küçük odaya atıyorum, ortaya atsın biri.
At at.
Attım, merdiven at. Merdiven at.
Merdiven bende, merdiven atsana.
Şu balkonda
Balkonda balkonda sürünüyor.
Enemies ahead!
yatıyor.
Geliyor çatıya bomba, balkona bomba.
Bekle ben araba alıp geleceğim. Bizim arabayı mı patlattı bunlar?
Çıktım çıktım.
Balkon düştü.
Helal.
Temiz.
Eline sağlık. Nasıl çıktın lan oraya?
Arabanın sol köşesi ön tarafından zıplayarak sonra çömel. Üstüne çıktı mı çömel.
Ona gerek yok.
Takılı kalıyorum.
Bunu buradan
Oradan da çok denedik.
Takılı kaldın mı şey yap.
<laughs> Hatırlıyorum ya. Ben burada çok denedik.
Bak bak gel kanka. Bak gösteriyorum gel. Bak.
Hı.
Sağa doğru hafif. Sonra çömel. Geçiyor.
Şu mermiye basıp duracağız mı?
Zıplamaya hayır hayır zıplamaya basıl basıl sürekli bas. Bas çömel. Sonra sol yap hemen.
Yok abi yok. Ben beceremeyeceğim. Benim harcımda bir şey değil o. Bizim arabayı alıp geliyorum.
3 set vardı burada ya. Kaskınız var mı 3?
Gerek yok ya.
Al atıyorum. Aşağıdan tutun. Aşağıya attım 3 kask.
Abi bak küçücük alan kaldı yine 30 kusur kişi var ama benim
Kalsaydın ya kanka bak aha burada.
ya
I got supplies.
aldım aldım, tamam aldım.
Watch out!
abi 30 kişi var yine alana bak.
<clears throat> Çok yaşa.
Biz ama adam göremiyoruz cümlemiz. Biz adam niye göremiyoruz ya? Hiç kilin yok olmuyor böyle bir şey. Lan ben ne yapayım, gel çıkmıyor adam karşımıza, sabahtır geziniyoruz. Ben de ayar oldum
Dolu dolu önümüz
Okul
ya.
dolu.
çatısı.
Sol.
Bayağı yedi.
Canı bir lan, dön dön dön.
Döneceğim zaten.
Bayıldı. Okul var, okul var, okul var.
Okul çatısı.
Ya hak.
Benzin bitecek.
Üf.
Benzin bitti.
Ya
Helal.
Ne sağ ol.
ben bu arabada çok güzel sprey atıyorum ya.
Ben de attım da demeç yemedi beni. Ne oldu anlamadım.
Adam nerede buradaki? Ha şurada.
Bir okul çatısında, ben okul
Marked a location.
Çok açılmayın kanka.
çatısına geçiyorum.
30 kişi var, alan küçücük.
Okul çatısındayım ben. Okul almayalım mı? Rozhok Tepe'yi mi alalım?
Murat abi gelmeye bir saat, 1,5 saat oldu lan ben yayına gireli.
Rozhok.
Şimdi.
Eyvallah. Tamam canım.
Kusura bakma kardeşim.
Yürüyorum Rozhok çatısına doğru.
Dur.
Murat kardeşim gelmeyeli 1,5 saat oldu ya biz yayına girelim.
Rozhok çatısına doğru.
<laughs> Eyvallah.
Olmuş mu?
Bu sefer arkamda silah sesi. Toki.
Sessiz.
Toki mi? Tabii çok öndeyiz.
Aynen.
Toki'yi çıkartmayalım kanka. Alan kapanacak 40 saniyesi var. O Toki önünü tut.
Adam adam. Kardeşim.
Dur dur şu an dur, çok sıkıntılı yerdeyim. 3-7 şu kayanın arkasında.
Marked a location.
İki kişi var galiba o kayanın arkasında.
Marked a location.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Sana mı?
Vurdum buna. İki kişiler dediğin gibi. Çok ortadasın. Arkaladı seni biri. Şu taraftan arkaladı.
Enemies ahead.
Acele, sen arada kalacaksın. İstersen buraya gel.
Çıkabilirsem çıkacağım. Sen bana bakma.
Sis atayım. Yok, sisim de yok.
Yo ben tam seyfin ortasındayım.
Şurası arkalayacak seni, dikkat
Enemies ahead.
Biliyorum biliyorum, onlar sıktı zaten.
et. Sisledi, şu kaya çıkacak kanka. Galiba alanda değiller.
Enemies ahead.
Benim şuram batı derdi.
Marked a location.
Şurada silah sesi vardı.
Tam var var. Oyna diyorsan sana oynarım.
Yo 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 yo.
Birlikte oynayalım. Oynayacağım ya. Oynayacağım sana.
Kanka yerim kötü.
Seninle birlikte oynayalım ya. Olsun, birlikte oynayalım. Azıcık zorlanmak istiyorum ben de ya.
Bir kayanın arkasında yerde yatıyorum ben şu an.
Savaşasım var.
Tam seyfin ortasındayım ama.
Bir tane vurdum.
Sniper'ım olsa yaşatmam da sniper'ım yok.
O kadar.
Bana nereden sıktıklarını bir görebilsem.
Ya kardeş canını yediğim dur. Biz de bu oyunu oynuyoruz da ben savaşmaya geldim buraya.
Ben bir sis daha atıyorum buraya.
Al. Lan düşüyorum. Biri var lan üstümüzde amigo. Tamam ben
Düştü şurada bir.
Marked a location.
cover'dayım.
Sen nereden düştün?
Cover'dayım ben. Cover'dayım, cover'da.
Üstümüzde nerede var oğlum?
Baya yakın ayak sesi var kanka. Ayak izi var. Bir şey söyleyeceğim. Bu tarafımız var ya,
Sen
Enemies ahead.
bize koşacak şimdi.
çok çok ilerlemişsin sen. Ben sol tepede birini düşürdüm de infazlayamadım. Sana döndüm.
Tamam, sıkıntı yok. Orası koşacak bize.
40'a 40 mermim kaldı benim.
Ama burada biri var. Ayak izi var lan. Geldi bak.
Yakın. Sık beni sıkıştırma. Arka bakacak.
Amigos. Amigos.
Baygın biri baygın. Bir dakika.
Amigos. Bunlar rank kasıyoruz. Ölme sakın. Amigo buraya bir gelsene. Burayı ilk defa görüyorum ben.
Kanka bir dakika.
Amigo.
Bayağı kötü bir durumdayım. Dur bir.
Lan neyi kötü durumdayız? Alandayız. Dur çekil vuracağım ben hepsini. Şimdi geldim ben.
Ben kötü durumdayım ben. Arka dağına dikkat et. Bak şurayı
Bu kankam
Marked a
sislediler.
hala akıllanmadı.
location.
O adamlar evlere geçiyor. Sıkan çocuk 2 yedi.
Ağaçta mıymış o?
Aynen. Şu ağaç.
Okey.
Marked a location.
Öndeki bayıldı. Ağaçtaki var. Düşme.
Düşmem. Burası
Ağaçtakini aldık mı?
Enemies ahead.
koşacak mecburen. Sen sol tut, ben sağ tutayım. Gittiği yere kadar. Dümdüz düşecek.
Kanka yeleğim yok. Tutarım elimden geldiğince de. Ne oldu lan? Arkalandı mı onlar? Yo.
Lan oğlum yerde yatıyor, görmedim.
Öldü.
Ya, yerde yatıyor BŞN'de.
Sen rushladın mı?
Lan sola çıktım biliyor musun? Gelemez ya. Orada bir yerde yatıyor kanka sağında. Bir bomba atsan oraya. Ağaç dibinde bir yerde. Aynen. <laughs> Biraz daha ileriye. Ha aynen. Çok güzel o bomba, otur ona.
Solumda ses vardı ya.
Kanka alandan gelecek o sisin oradan var ya, sağdan gelecek.
Biliyorum. Solumda bir adam var diye bir korkum var. Yoksa sıkıntı yok da.
Bomba attı önüne. Aynen valla. Helal. Son solundaki kaldı herhalde. Gördün solda. Boşlukta. Helal.
Aa öldü. Nasıl ya?
Canı bir. Molotov yok mu? Dikkatli al, zaten can basıyor şu an. Helal. Öldü.
Eline sağlık.
Elinize sağlık. Değişik, gerilimli, güzel bir maç.
Ya, kendi gerilimizi kendimiz attık, iyi oldu. Ha, o araya gelmesek hiçbir şey olmayacak.
<laughs> Oy.
Ulan 5 leşim var, 12 kişilik hasar var ya.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz ve Kaos takımıyla daha çok rank maçlarını izlemek istiyorsanız like atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler diliyorum.